Bu soruda gramer kurallarını bilmenin ne kadar önemli olduğunu ve işimizi kolaylaştırdığını anlamanız için seçtim. Turbulent flows, blah blah, researches for centuries demiş. Zaten bak bu kelime cevabı bulmamızı sağlayacak. Tamam, yani türbülent akışları ne yapmış arkadaşlar? Challenge fiilini kullanıyoruz. İşte araştırmacıları yüzyıllardır meydan okumuş onlara ya da ne yapmış? Zorluk çıkarmış challenge kelimesi. It is impossible nokta nokta chaotic weather more than a week in advance demiş. Yani imkansızmış onları tahmin etmek. Bu kelime çok önemli, predict. İmkansızmış bu kaotik hava durumunu bir hafta öncesinden daha uzun sürede ne yapmak? Tahmin etmek neredeyse imkansızmış. Ondan bahsediyor. Şimdi baktığımızda for centuries kelimesini gördüğümde have has geleceğini biliyorum. İkinci tarafta da impossible kelimesini gördüğümde ing değil ne geldiğini, ing'leri eledim. To geldiğini biliyorum. Yani A ya da C'nin ikinci tarafı olacak. Ama zaten ilk tarafta da for olduğu için have has aradığım için doğru cevabım Adana oluyor.